Değerli öğrencilerimiz, öğrenci dostu üniversitemize, meslek yüksekokulumuza hoş geldiniz. Ben Yüksekokul Sekreteri Tuncay Gül. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak ülkemizin sayılı meslek yüksekokullarından biriyiz. Meslek Yüksekokulumuzda on iki program bulunmakta olup tüm programlarda Türkiye'de ilk onda yer almaktayız. üç profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi, dokuz öğretim görevlisi doktor, on yedi öğretim görevlisi olmak üzere tamamı deneyimli, alanında uzman otuz iki akademik personel ile eğitim ve öğretimi sürdürmekteyiz. Yaklaşık beş dönüm olan kampüsümüzde dört yüz seksen kişilik yemekhane, bir adet kafeterya, voleybol ve basketbol sahası mevcut olup yeşil ve doğa dostu bir alan sizleri bekliyor. Staj ve uygulamalı eğitimler sayesinde kamu ve özel sektörle sürekli yakın ilişkiler halinde olmamız mezun olduğunuzda size birçok iş kapısını aralayacak. Sevgili öğrencilerimiz, deneyimli idari kadromuzla kayıt sürecinde yanınızda olduğumuzu belirtmek isteriz. Tekrardan hoş geldiniz.